Sanskar!
Ra, Ragini! Ne yapıyorsun Ragini?
Bak sen. Sen de mi geldin? Sanskar nerede? Nereye sakladın onu? Çağır hemen. Bugün yaptıklarının cezasını vereceğim ona.
Ne?
Çağır onu.
Ragini, ne yapıyorsun?
Ragini ne yapıyorsun?
Anne, bir dakika.
Gel oğlum, gel.
Ragini, bırakın.
Yürü.
Sanskar!
Hayır Ragini. Hayır, hayır Sanskar.
Gel şöyle.
Oraya gitmeyeceksin.
Lütfen bunu yapma. İçeri girme.
Hayır anne. Anne hemen çekilmelisin önümden. Sanskar bugün yaptıklarının cezasını çekecek.
Baksana. Neler oluyor hiç anlamadım. Ne oluyor ya?
Kuşi bırak şunu, kamerayı alıp gidelim buradan. Hadi lütfen.
Sanskar, çık dışarı. Kocamda açtığın her yaranın hesabını vereceksin bana. Ne oldu? Korktun mu?
Ne korkacağım senden ha?
Hayır.
Bir dakika, korktuğumu sanıyor benim.
Hayır, hayır Sanskar, hayır.
Bırak.
Hayır Sanskar yapma. Yapma oğlum, bak inat etme. Bu kız senden intikam alacakmış. Elinde de ateş var baksana. Ya seni canlı canlı yakarsa ben ne yaparım oğlum? Düşünsene lütfen, lütfen gitme. Gitme sakın oğlum ne olur.
Swara, kocanı dışarı çıkar. Baksana nasıl korkup kaçtı. Sanskar çık dışarı. Bütün yaptıklarının cezasını çek. Yoksa bütün mahalleyi yakarım görürsün. Çık Sanskar.
Ragini! Ragini bırak. Ragini bırak.
Bırak beni, bırak.
Yapma, yapma.
Swara bırak beni.
Bunu yapmana izin veremem Ragini.
Sanskar bu şekilde kaçamazsın.
Ragini. Ragini!
Bırak beni.
Ah!
Sanskar.
Bırakın beni. Bırakın beni.
Gel şuraya. Gel.
Bırak beni.
Ragini!
Bırakın dedim.
Sanskar.
Sanskar.
Sanskar. Sanskar. Sanskar sakin ol. Uzak dur ondan.
Elimden bu şekilde kurtulamazsın. Ne yapacağımı göreceksiniz.
Hayır Ragini, yapma.
Yeter artık. Lütfen sakin ol.
Hayır Simar. Benim sakin olmam için o Sanskar'ın tüm mahalle önünde suçlarını kabul etmesi gerek. Bırak beni.
Ragini lütfen.
Bırak Simar.
Beni dinle Ragini.
Açın kapıyı. Açın şu kapıyı dedim.
Dur Sanskar.
Ragini beni dinle dedim.
Sanskar!
Sakin ol.
Lakşya bekle. Onu ancak babaannesi tutabilir. Çünkü annesi o. Ama Prem... Sakin ol.
Bırak!
Evet. Bu çocuk doğru söylüyor. Ben torunumu ikna edebilirim. Ben onunla konuşurum.
Simar!
İyi misiniz? Bir şey mi oldu?
Ah, ah hayır, hayır, hayır.
Swara baksana ona.
T- tamam, tamam.
Babaanne. Babaanne, sen neden geldin?
Anlatırım kızım. Anlatırım ama önce sakin ol. Sakin ol.
Ben sakin olamam babaanne. Sakin olamadığım için bu haldeyim. Çünkü sustuğun zaman insanlar seni zayıf sanırlar. Bugün herkese göstereceğim. Ragini güçsüz değil ve işlenen suçları cezasız bırakmayacak. Onlar içerideki belgeleri bulana kadar bu oyunu sürdürmem gerekiyor.
Simar, burada belge yok. Babaannem onları nereye koydu bilmiyorum.
Lütfen sakin ol Swara. Belgeler bu evde bir yerde olmalı. Sen şurayı ara, ben de bu tarafa bakacağım.
Tamam.
Sanskar!
Bana sorarsan Ragini intikamını almak istemekte haklı. Onun yanında olmalısın. Sonuçta seni dövdüğü için yapıyor.
Dışarı çık!
Bir zamanlar abin olan adama karşı.
Bırak beni.
Lakşya, Sanskar çık dışarı. Neden çocuk gibi saklanıyorsun sen? En azından annenden utan da çık. Çık dışarı hemen. Lakşya!
Yüce Tanrım, lütfen kavga etmesinler, yoksa kötü olur.
Durum iyice kötüleşmeye başladı. Umarım Swara ve Simar o belgeleri bulurlar.
Kızım!
Ragini! Ragini!
Aha, ne oldu?
Biri su getirsin. Ragini!
Simar sen buldun mu?
Hayır Swara, her yere baktım ama bulamadım.
Simar bütün evi aradık ama bulamadık.
Lütfen sakin ol Swara. Sen... Swara baksana.
Ne oldu?
Bu anahtar...
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bak sen hemen çık. Babaannem görürse sorun çıkar.
Tamam.
Hadi.
Açtım. Bir dakika, açıyorum hemen.
Sonunda. Sonunda. Hadi gidelim artık.
Demek Simar'la Prem'in odasına kamerayı koyan ve tuzağa düşürmek isteyenler bunlardı.
Hadi.
Gör.
Üzgünüm çocuklar. Ama planınız başarılı olamayacak.
Durun! Kaç!
Bırak!
Kaç hemen!
Kaçmayın.
Kaç, kaç Anju! Bırak beni! Aa, bırak beni! Aa!
Kuşi?
Neden bizi buraya çağırdın ve bu...
Bir dakika Simar.
Aa!
Kuşi? Ne cüretle bunu yaparsın?
Ne yapsaydım? Bunun, bunun yalanlarını ortaya çıkarmak için bunları yapmak zorundaydım. Bütün oyununu, hepsini bir bir kamerama kaydettim. Görürsün mahkeme sana nasıl bir ceza verecek. Söylediğim bütün yalanları onlara göstereceğim. Görürsün. Mahkeme sana cezanı verecek. Prem abicim, bebeğim. Anjali için yaptım bütün bunları. Şimdi gitmeliyim. Anjali havalimanında beni bekliyor. Uçağım var. Sen bittin Simar.
Alo. Evet Swara. Tapu belgelerini buldun mu?
Biliyor musun? Oradan çok zor kurtuldum. Babam olmasaydı babaannem beni evde yakalayacaktı.
Ne? Babam mı? O zaman babam babaannemin tarafında değil.
Hı hı.
Tapu belgelerini bulup bulmadığını söyle bana lütfen.
Bulamadım ama anahtarını buldum. Belgelerin o anahtarın açtığı yerde olduğundan eminim. Babaannem şüphelenmesin diye anahtarı almadım ama ondan bir tane yedek yaptırdım.
O zaman onun açtığı kasayı bulmalıyız.
Hı hı.
Swara, yarın planı düşündüğümüz gibi gerçekleştirmeliyiz. Tamam mı?
Evet Ragini. Yeter artık Ragini. Sana kaç kere beni aramamanı söyledim. Bir daha arayıp beni tehdit etmeye kalkma sakın.
Bu saatte ne yapıyorsun Ragini? Kiminle konuşuyorsun?
Ne sanıyorsun Swara? Beni tehdit ettiğinde korkacağımı mı? Hayır Swara, öyle bir şey olmaz. Ben senden korkmuyorum. Bu yüzden bir daha beni aramaya çalışma, anladın mı?
Aa, Sanskar. Burada ne yapıyorsun sen?
Seni arayıp tehdit mi etti?
Evet. Tehdit etmeye çalıştı. Ama dersini verdim. Sen düşünme. Boş ver.
Nasıl boş vereyim? Önce kocası başımıza dert açtı. Şimdi karısı tehdit ediyor. İkisini de mahvedeceğim.
Ne oldu Swara? Ragini neden seni arıyor? Ve seni neden tehdit ediyor bakayım?
Gösteririm ona.
Hayır Lakşya. Demek istediğim Swara'ya ben dersini vereceğim. Onu çok iyi tanıyorum ben. Kardeşim sonuçta. Ve bu arada Lakşya, Swara'nın tehditlerini neden kafamıza takalım ki? Aa, bana hiçbir şey yapamaz. Daha önce de seni tuzağa düşürmeye çalıştı. Ama yalanları ortaya çıktı. Senin bu ucuz insanlarla muhatap olmanı istemiyorum.
Bırak Sanskar. Adeti bu işte. Para bulup hayatını düzeltti diye hava atıyor bize. Ayrıca bugün bir şey fark ettim ben. Akraba akrabadır. Kanından olmayanlarla aile olmaya çalışırsan sonunda olacağı budur. Bırak sen bunları. Git lütfen. Bunları düşünme.
Swara. Yoksa benden sakladığın bir şey mi var?
Üzgünüm Sanskar. Ama şu anda sana anlatamam. Tabii ki yok Sanskar. Ne diyorsun sen? Sence ben seni üzecek bir şey yapar mıyım?
Sen merak etme Lakşya. Ben ne yapıyorsam ailemin iyiliği için yapıyorum.
Şravan, gel. İçeriden çantamı getir. Teşekkür ederim. Yine geç kaldım.
Ne yapıyorsun burada Swara?
Bakıyorum da Swara, başkalarının evine hırsız gibi girmeye alışmışsın sen.
Hadi. Defol buradan. Ve sakın arkana bile bakma.
Defol.
Bir dakika. Tehditleriniz bittiyse bir şey söyleyeceğim. Ne sanıyorsunuz siz? Buraya amcamla yengemi görmeye geldiğimi mi? Hayır. Ben sizi görmeye geldim. Sizin yararınıza bir teklifim var. Söyleyin. Burada mı konuşalım yoksa içeride mi?
Ne teklifi?
Duyduğuma göre bütün tapular babaannemin elindeymiş. Aa, yani siz her şeyin sahibi olduğunuzu iddia etseniz de bu doğru değil. Değil mi? Burada iki seçeneğim var. Ya o tapuları bulup yakacağım. Çünkü onların bana hiçbir faydası yok. Ya da onları bulup size vereceğim. Ama o belgeleri size vermemin bana ne faydası olacak?
Ne demek istiyorsun? Ne söyleyeceksen açıkça söyle Swara.
İşin açığı şu yenge. Bizi sizden on milyon rupi almakla suçlamıştınız ya. O on milyonu gerçekten istiyorum. Ama bu kez banknotlar sahte olmayacak.
Ee, olmaz ki, o kadar parayı nasıl bulayım?
Orasını bilemem. Ama bu akşama kadar istiyorum. Yoksa tapularla birlikte bu evi de unutun.
Tamam. Tamam, akşam tapuları bize getir. Paranı alacaksın.
Hayır Adarş abi. Bu kez benim istediğim şekilde olacak. Bu yüzden o parayı mahalleye sen getireceksin.
Hayır, olmaz Swara, mahalleye gelemem.
Geleceksin. Yoksa o tapuları bu akşam yakarım. Bir fikir vereyim mi? Babaanneme onun elinden yemek yemek istediğinizi söylersiniz. Hatta bizim sizi birlikte görüp kıskanacağımızı düşünüp çok sevinir. Ne oldu?
Adarş, Swara'nın dediğini kabul et. O tapular bizim için çok önemli.
Peki Swara, parayı alacaksın. Akşam geleceğim.